Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, para dışı yaptım hatta evet, hepsi zorundayız ve hadi başlayalım kanka.
M C S sorabilir.
Bak şurada, tam şurada. Bir orta sen belki taş kılıç falan çıkar sana, değil mi?
Bence direkt ortaya git abi.
Yok kanka, direkt ben taş kılıç çıkardım. Ben direkt ortaya gittim, herkes gider falan şimdi değil mi? Gerçi bak şuradaki ses var ya kanka. Şurada bir tane şey var ya, bir köprü.
Evet.
O köprünün arkasına gideceğiz diyordu kanka. Evet, tier değil de tier bir gibi bir şey işte. Orasını ben de bilmiyorum. Ben kimse gitmiyor, çok güzel. G G of G G abi. Hem de bak dedim ben sana, ortada ilk de taş kılıç bulmamışım.
Aa, yanında şey var. Chest vardı, almadım abi.
Tier iki. Çünkü tier iki'ydi kanka.
Tier one'ydi bence. Tier one.
Kanka senin anlayışın nasıl bir tarz?
E, taş kılıç yok da abi. Kılıç olanlar tier iki olur.
Hayır kanka be.
Tamam.
Senin mantığına sıçayım ben. Onu chest vardır.
Kanka or Ay yanlış yere gidiyor. Ha evet.
Ma.
Hadi şimdi oradan şeye gideceğim değil mi?
Bekle dur. Dur şuradaki tier iki'yi alayım bir.
Aşağı ineceğim.
Hayır, şuradaki tier iki'yi alayım ben bir. Abi ortam çok yanlış yerde şu anda. Anne!
Oba!
Dedim ben sana tier iki diye buraları. Burası tier dedim. Hemen şuradaki tier one'ı alalım abi. İnşallah taş kılıç falan çıkar. Anne! Telefonun çalıyor.
<laughs>
Bizi videoda konuşturma.
Tamam yok bir şey tamam.
Bizi videodayız anne. Bakamadım. K B anne. Şimdi hemen şuradaki tier iki'yi alalım abi. Hop. Uuu. Oo. Lan anne videodayım. Annem tamam dedi videoda. Şok şok şok. Oh, taş kılıç.
Zaten var senin.
Kanka dört yapalım var. Artık canım.
Ay, ay arkadan adam geliyor olabilir.
Seni korkutma beni çocuk. Bir dakika abi, bir dakika. Ah, şöyle farklı bir full yapalım abi.
Ben burada hiç yol bulamıyorum.
Vallahi ben oluyor. Şuradan gidiyoruz. Bum. Bekle, burası değil de.
<laughs> Bak.
Dur şurada çeşe var. Kapak olsun.
İkisi de tier iki değil mi?
Yes. Ama bana bok çıktı şimdi.
Ne giydin? Iron Pants.
Hmm, ben bir iron kılıç yapayım abi. Yukarıda.
Ay şeyde vardı. Orada da vardı.
Yukarıda iron kılıç yapacağım. Yukarıda burada yok. Yukarıda var iron kılıç.
Ha. Iron kılıcı evet yukarıda var. Hayır. Şey var.
Yukarıda var.
Crafting table var.
Ha, iron kılıç yukarıda var. Ne güzel mantık lan. Abi şu anda ölürsem var ya e, bayağı geliştim abi ya. Bir full set olsak çok iyi de. Abi şu anda bize chestplate çıksa o bile yeter yani. Değil mi abi?
Hı hı.
Şu chestplate çıksa.
Ama onu... Ha.
Küfür etme bak.
Hayır küfür etme onu.
<laughs> Kapıyı niye açmıyorsunuz burada kapıyı ya? Burada kapıyı açaydınız iyiydi. Şimdi ben bir daha aşağı inmek zorunda kalmayacaktım.
Ben bu kılıçtan nefret ediyorum.
Dur benim okum da var.
Bak.
Vav değil ki.
Biliyorum da Ahmet abi.
Bu da değil, o da değil.
Ne?
O da tek süpek değil. Ya oğlum bilmiyorum, konuşma.
Ne? Tamam. Ama bunun kılıçlarını hiç sevmiyorum.
Ta. Ben böyle kılıç seviyorum.
Ben senin kılıçlarını daha çok seviyorum.
Tamam. Eee, benim tek süpeğimi niye indirmiyorsunuz beyler?
Daha ne indirsinler oğlum lan?
İndirmiyorlar.
Daha altı değil.
beş. Tam on iki kişi indirmiş toplamda. on bir kişi indirmiş toplamda da. Tamam o ayrı bir şey tamam da.
<laughs> Salak zaten on yedi mi? yirmi mi ne abone mi?
İki tek yirmi bir abone var da. Aa gerçi on bir kişi indirmiş zaten. Dur hemen şuradaki tier iki, e, şurada bir tane tier iki vardı. Şurada tier one'dı zaten. Şuradaki tier one'ı da alalım abi.
Almıştır.
Alınmamış. Tier bir alınmamış. Çünkü bunlar tier bir abi, anlatabildim mi? Bu
Hep tier bir, tier iki deyip durmasan.
Ok reis. Bu tier one'dı. Kandırmadım. Burada arkadaşlar böyle F beşte ekmeğini çok tavsiye ederim. Bak şu arkanızdan falan adam bilirsem.
Önden adam gelirse F beş yapana kadar ölürsünüz, evet.
Tamam o ayrı bir konu.
<laughs>
Ya o ayrı bir konu kanka.
Ben hem F beş yaparak gezerim, o daha mantıklı.
Ama de böyle bakın. Sen böyle. Şurada şey sarılmış mı?
Bir de makro mouse'u taktım, kendime güven geliyor. Ve halbuki Hunger Games yani Survival Games'te hiç makro basmıyorum.
Bok ya. Bok basmıyorsun.
Ne demez. <laughs>
Hiç basmıyor canım.
Ama sana cidden basmadım hiç.
Ama da basmadı da. Bazen bana lag girdi bir keresinde.
Biraz önce ben video çekiyordum. Bir adam havada kaldı. Ben de onu öldürdüm. Ondan sonra üstünden taş kılıç çıktı. Ondan sonra da ben de mal gibi tahta baltalı öldürdüm.
Ya adam sana şey yaptı ama. Taktik yaptı.
Ama tahta baltalıydı.
Ama taktik yaptı adam sana. Yalnız burada kanka o da adam öldürtemiyor ya.
Bir de kastığı için kaybettim azıcık da.
Tabii ki de. Bizim oyunumuz öyle bir kasıyor ki şu anda videodayken. Yani ne şartlarda video çekiyoruz. Yani
Kasmasının sebebi iki monitör. He.
yok. İki monitör olunca daha kasmıyor şu an, onu fark ettim. İki monitör olmayınca otuz F P S sabit abi.
İki monitör var.
<laughs> elli F P S sabit.
Ya siyah.
Vallahi bak. otuzlarda geziyor kanka. Normalde.
Oğlum senin parkurun nasıl?
Senden daha iyi.
Gerçi yok yok değil.
Gel dostum. Sadece ben seni buraya çıkartmayayım. Tamam, elmas kılıcı olabilir de bende dört tane golden apple var yani.
Bu Yiğit yakından çok güzel okluyor. Ben de uzaktan çok güzel okluyorum.
Oha! Ama o noktaların hepsini tutturdum lan. Hadi gel, ben seni bekliyorum.
Sen yakından çok güzel okluyorsun.
Bay bay dostum. Ben seni burada shift'e bastım, bekliyorum. Aslında ben burada yokum.
F beş yap bir de F beş yap. Ha.
Yuh.
Nerede amık? Ha.
Geriye ne koydun lan?
Böyle alırlar diye setli al. Temiz et adamı. Çabuk al adamları. Tamam aldık gerisini sıkı yok.
Canın, canın gidecek şimdi.
Yorum iki diye var. Ama da öldüm.
Öldün.
Ölmeyeceğim.
Öldün. Ölmedin.
Ölmem ki.
İki diye alabiliyor musun ama? Bir daha da alacaksın değil mi?
Tabii ki. Şu ayakkabım kaldı benim onda. Üç. E canım dostum öldü alayım bari.
Üç, iki, bir dal.
Ya. Surprise baby nerede bunlar? Burada. Burada ayakkabı olacaktı şurada bir yerde. Ha. Yok reis.
Oğlum burada niye değildin? Ha.
Ben kaçar aga.
Tamam hadi çık.
Şurada kaçar ben kaçar kaçar. Yine mi canım gidecek ya?
Evet.
Ya boş yere güldüremedin zaten tabii. Ha. İşte arkadaşlar e, video çıkartmak istiyorsanız arkadaşlar benim gibi öküz gibi adamı oklayarak ve en sonunda bir tane golden apple yiyerek arkadaşlar çok rahat bir şekilde alabilirsiniz adamı.
Kanka adam geliyor. Ç- çak diye ses duydum.
Yani tam F beşte atın.
Hı hı.
Yemek sesi.
He?
Yok ne oluyor? Şak şak diye sesler geliyor.
Değil mi? De ben duydum.
Ama adam sesi değil onlar.
Sanki can gidiyor.
Yo.
Bak. Neyse.
Hadi bismillah. Aynı koca yere atmam hayatta yere atmam. Aydın kılıcım.
Bak yine geldi o.
Okum sesi kanka. Oğlum iki diye var lan.
Ben yanlışlıkla var ya diye kılıcımı aldım şeye attım.
Bana bak şey vardı kanka bak. Şey saçma sesi geldi acı. Oğlum ne oluyor?
Var iki diyan var, bir de diğer kılıcım mı var?
Tabii ki. Proluk bunu gerektirir koçum.
Ee, diğer iki diyan neye boka yarayacak?
Ne?
Diğer iki diyan neye işe yarayacak?
Kanka belki de iki tane daha olurum. Kanka giderim ayakkabı yaparım.
Tamam.
Kanka böyle düşün artık.
Ama iki tane daha olamaz.
Ya ben burada full defansif oynayacağım zaten. Çünkü B C sekizde ilk defa tek başıma video çıkaracağım yani. Bir dakika ben şu eti alacağım abi. Ya zaten ben adamı nasıl kestim ya?
Kalk.
Vallahi şu anda kendimden korkuyorum hacı.
Böyle keşke maraton yapmasaydık diyorum.
Keserim ben en başı.
Hı?
Kaç, keserim ben en başı. Sonra herkese merhaba akşamlar, ben bu güzellikte.
İyi kesmezsin.
Yok kanka şey yaparım, kesi keserim. Maraton yapıyorum diye girdim. Ve çok güzel oyun çıktı derim kanka, tamam mı?
Hı.
Öyle yaparım. Veya çok da ayrı bir tane video çekerim. Şey derim mesela bak.
Kanka ben de iki video çekeceğim. Ben maraton yapacağım ama.
Tamam sen maraton yap da. E, ben bu videoyu çıkarsam bir maraton vazgeçeceğim.
Hatta şey yaparım büyük ihtimalle ben bu videoyu. Nasıl desem başını keserim kanka, başını şey yazarım. Maraton yapma niyetiyle yola çıktık. Ama video çok güzel olunca maratondan vazgeçelim falan diye yazı yazarım abi.
Zaten konuştuğumuzdan anladılar.
Ha aynen. Ama en başta yazarım şimdi. Bu niye giriş yapmamış demesinler sonra bak.
E sen ses ekle oraya.
Ya siyah ekran verim kanka oraya, tamam mı? Oraya sesi beklerim. Nasıl fikir?
İyi.
Hemen ses kaydediciyle, Audacity ile falan bir şeyle. Oo, best parkur prosuyum ama adam kanka orada ne biçim okladım lan, değil mi?
Benim aklıma bir şey geldi. Aa, gerçi ban yerler. Bunlar team değillerdir değil mi?
Yok değillerdir kanka. Biz hangisiyiz ki acaba? O an öyle merak ediyorum şu anda. Bak benim açıma şey gibi geliyor kanka. sıfır bir Fof'sun. Fof.
Skinin değişiyor değil mi burada?
İşte aynen baksana. Hala Steve'im ben.
Ama şey ismin değişti.
Bak orada adam gördüm ben sanki. Dur ben yine aynı taktiği yapacağım adama da. Tam beni, adam beni görürse. Ya kanka ben ne yapacağım biliyor musun? yirmi beşte kanka şu zırhlarımı çıkaracağım kanka, tamam mı? Sonra tam bir saniye, beş saniye kala. Ee, abi video bana çok giriyor. Yalnız ha.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Tek monitör yapacağım.
Çıkar. Bir dakika çıkar.
elli altı. Evet.
Evet, sıkıntı yok arkadaşlar. Motor çıkardık, siyah ekran gördüğünüz gibi.
Ben hani otuz F P S alıyordum? Yalanını yiyeyim senin.
Baya. Yapma takma lütfen, takma, bırak takma.
Tamam takmayacağım.
Ama adam ölsün artık, bir şey ölsün lütfen. Kanka ben şimdi deri set bir adam olmuş olsaydım kanka.
Hı-hı.
beş iki tane demir set benim üzerime geliyor olurdu.
Geliyor deme sakın.
Geliyor kanka. İki tane demir set benim üzerime geliyor takımlar.
Hı hı.
Ya. Şu anda biri de dolu.
<laughs> Niye bu kadar heyecanlandın ya?
Video.
Böyle ilk video çıkışı değil mi?
Yo, Emre'yi de çekmiştik.
Aynen.
Ama ilk başıma.
Ama timsiz ilk defa çıktı.
Şey aynen takımsız ilk defa video çıkarttım abi. Aha. Ben Gray yolu muyum yoksa Veyule miyim? Ben şey olmak istiyorum. Gray yolu olmak istiyorum çünkü böyle Freddy'ye ben Freddy'yi kanka korsam korusu arıyor Farklı.
Ben Vevuleme olduğunu düşünmekteyim.
Ben de çünkü en üstteki her zaman oluyor. Olmuyor. Gerçi en alttaki olabilir, bilmiyorum. Evet var ya bir şey söyleyeceğim. Adam ya deri set çıkarsa kanka. Adam ya zincir set çıkarsa kanka.
Ama diğer adamı öldürdüğüne göre demek ki iyi yani.
Yok kanka, belki diğer adam da eziktir. Olamaz mı? Oley geç.
Bak kasma durdu, fark ettin mi?
Arkadayım kanka, niye kasmıyor video? Çünkü kasmasın.
Çünkü iki monitörden dolayı kastı. Eminim.
Olabilir, bilmiyorum ama benim karnım ağrıyor. Şu anda karnım lütfen ağrımasın.
<laughs>
Bak.
Oba. Bu arada o varlemeymiş.
Aga ben bir yapın. Ya istediğim ben, benim istediğim buydu. Go. Ha bak. Vuramazsın ki beni. Hadi gel come on.
Ve abi.
Bekle kes.
Vurma. Çok sert dayıyor onunla yalnız bilgisayara.
Aynen. Ya abi şuraya geçtim şu anda. Bir dakika. Çık şuradan. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve kanalıma beni sosyal medya hesaplarımı takip edin ve bye.